Ya Natali duş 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 dedin. Önce duş dedin, sonra duş dedin. Yeter artık duş duş. Ben duş benim yakamdan artık Natali ya. Ya Natali nerede? Ya duş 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 dedin. 3 saattir duş alıyorum işte bak. Ya buruş buruş oldum ama yine de tatlış koyum. Yok musun? Neredesin? Natali bak Cemile gelecek diyorum. Kesin bilgi yayıyorum. Gene yoksun ortada. Neredesin Natali? Vallahi Cemile geldi. Natali neredesin?
Buradayım.
Ya elma desem de çıkma, armut desem de çıkma. Ya benim küçük sayfalara düşecek adam mıydım ya?
Hayati.
Cemile. Hoş geldin Cemile. Gel gel. Ya Cemileciğim sen hani AVM'ye gideceğim diye mesaj atmıştın?
He, sen çocukla para gönderdin ya. Ben de bak kendime böyle çok güzel, fantastik, <laughs> fıtıtılı şeyler aldım. 2015 gerçekten de bizim yılımız olacak Hayati.
Ya fıtıtısını mıtıtısını boş ver Cemile, yani bak onlar çok dar olabilir. Yani sen niye gidip kendine dar dar şeyler alıyorsun? XX large alman lazım senin Cemile. Haydi yürü, bunları değiştiriyoruz. Haydi yürü çabuk.
Bir şey söyleyeceğim. Zaten ben bunları sana giyeceğim sadece. Ne fark eder kaç beden bak.
Ya Cemileciğim bizim aşkımız kaç beden ben biliyorum ya. XX large beden olur bizden ancak böyle. Çünkü biz böyle artık... Ah ya.
Hayati, bak ben bir dergide okudum. Biz bu girizgah kısmını biraz kısa tutuyoruz. Yeni şey gibi, şimdi futbol gibi. Hani şimdi düşün, nasıl ön elemeler olmadan Süper Lig olmuyor. Bence o yüzden olmuyor. He. O ne?
Ya ne olacak ya? Kedidir o, kedi.
Ne kedisi Hayati, bizim kedimiz yok ki.
Ya boş ver, var bizim de bir kedimiz.
Ay.
Dur bırak, buraya gel. Ya Cemile gel buraya Allah aşkına ya.
Hayati. Hayati, burası kadın kokuyor. Sen bu eve kadın almışsın. Kim o şıfrıntı?
Ya şırfıntı da değil aslında.
Hayati, sen çok pis bir adamsın. Senin o bıyıkların çimdik çimdik yolacağım. Allah cezanı vermesin Hayati. Sen benim üstüme gül mü kokladın Hayati?
Cemileciğim ben seni de hiç koklamıyorum ki.
Hayati, ben seni boşayacağım ve bu evden de gidiyorum.
Cemile, lamıcı mı?
Yamacımı yok Hayati, bitti. Tiskinç.
Ya Allah'ım ben de bunları hak ediyorum ya. Altınlarımı çalmış. Hırsız var!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?